Ne diyor Rabbimiz? Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız bilenlere sorun. Bakın sahabe arasında sefere çıkan sahabeler vardı ve onlardan bir tanesi başından aldığı yaradan dolayı kardeşler çok feci bir şekilde yaralanıyor. Yaralandıktan sonra uyku kendisini kaplıyor ve uyuyunca kardeşler ihtilam oluyor. Gündüz kalkınca, yani daha doğrusu kalktıktan sonra bunu oradaki sahabelere soruyor. Oradaki sahabelerden birçoğu şunu diyorlar. Diyorlar ki sen kesinlikle her tarafını ıslatmadan, yani yıkamadan kesinlikle gusülden kurtulamazsın. Yani cünüplükten kurtulamazsın diyor. Bunu söyledikten sonra o sahabe başına su döküyor ve başının yara olan kısmından su geçiyor. Su geçince kan akmaya başlıyor. Kan arttıkça artık kan kaybından o sahabe şehit olmuş oluyor kardeşler. Bunu Allah Resulüne ulaştırınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sert bir üslupla diyor ki adamı öldürdünüz, adamı öldürdünüz, adamı öldürdünüz. Sorsaydınız ya, sorsaydınız ya, sorsaydınız ya. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o kadar çok söylüyor ki sahabe keşke daha önce değil sonrasında Müslüman olsaydım diye temenni ediyor. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki cehaletin ilacı sormaktır kardeşler.